FIRAT Üniversitesi ile Azerbaycan arasında ikili ilişkiler yapılan görüşmelerle güçlendiriliyor.
FIRAT Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, Azerbaycan Teknik Üniversitesi'ni ziyaret ederek iki üniversite arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesi amacıyla görüşmelerde bulundu. Azerbaycan Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Vilayet Mamadoğlu Valiyev ve Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nurali Adil Yusufbeyli ile bir araya gelen Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, FIRAT Üniversitesi ile ilgili bilgiler vererek yapılabilecek işbirlikleri ile ilgili istişarelerde bulundu. Profesör Doktor Yılmaz, iki üniversite arasında yapılacak her türlü işbirliğine hazır olduklarını belirtti. Azerbaycan Teknik Üniversitesi ile eğitim, öğretim, akademik ve kültürel alanlarda işbirliğini güçlendirmek istediklerini vurgulayan Profesör Doktor Yılmaz, ortak eğitim öğretim faaliyetlerinin her iki üniversiteye katkı sağlayacağını ifade etti. Gerçekleştirilen ziyaretten memnuniyet duyduğunu ifade eden Azerbaycan Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Vilayet Mamadoglu Valiyev, FIRAT Üniversitesi ile her türlü işbirliğine açık olduklarını söyledi. Öte yandan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yılmaz, Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı Başkanı Mehmet Çağlar'la birlikte Bakü Büyükelçimiz Doçent Doktor Cahit Bağcı'yı ziyaret etti. Heyet, Bakü'nün kurtuluşunun 104. yıl dönümü etkinlikleri kapsamında düzenlenen şehitlik ziyaretine katıldı.